Selamlar. Yeni videonun kaydına balık tutarak başlayacağım. Şu şekilde artı bir bir oltam var. Buna çok güveniyorum. Tamam. Karbon olta almak için rakamın çok yüksek olduğunu gördüm.
Cimri şişman bencil pis.
Ve cimrilik yapıp artı bir oltayla denemeye karar verdim. kırk iki E P. Nerede o?
Ananı avradını s**eyim, buradayım ben, görmüyor musun?
Bir dakika. Sanırım girip çıkmam gerekiyor. Her neyse, birazdan o işi yaparım. Balıkçılık kılavuzu aldım. Balıkçılık kılavuzunu kullanarak artı bir oltayla balık tutmayı deneyeceğim. İnternette arattım. Yani gelir mi falan diye. O yengeç var ya. Hiçbir şey çıkmadı. Soracak kimsem de yok. Yani yorumlarda yazabilirsiniz. Hani gelir gelmez diye. Deneyeceğim zaten. Gerçi göreceğim ama umarım bir salaklık yapmadım. Çünkü karbon olta çok pahalıya geliyor ve süreliymiş. Bir de üzerinde şey yazıyor. Ee, otuz küsür level'la kırk dört küsür level arası falan yazıyor. Yani öyle anladım. kırk dört level'ı geçtiğim için acaba kullanamıyor muyum karbon oltayı? Bilmiyorum.
Cahil cahildir, tamam mı? Hiç.
Saçma. Gerçi yetmiş level bir adam kullanıyordu. Ama bilmiyorum. Bu saçma. Bunu unutun. Artı bir oltayla deneyeceğim. Olmazsa şuradaki az miktarda olan paramıza kıyıp karbon olta yapmayı kafaya koydum. otuz günlük bir süresi var. otuz günlük süre içerisinde bence onun parasını çoktan çıkarırız ama bir artı bir oltayla deneyeyim. Belki bu tutar. Bunu level kasarak arttırırız. Yani belki artı yirmiye kadar götürebiliriz. Bilmiyorum, bence yapamayız ama belki olabilir. Onu deneyeceğim. Ben biraz tutmayı deneyeyim. Sonuçları sizlerle paylaşacağım. Artı bir oltayla balık tutmayı biraz denedim. Oltayı artı iki yaptım. Ama yani o yengeç falan gelmiyor. Denk gelmiyor. Hatta şöyle yaptım. Hani ringa geldiği zaman, sudak geldiği zaman sürekli oltayı iptal ettim. Tekrar gönderdim. Muhtemelen bu düşük level oltaya isabet etmiyor.
Ne bekliyorsunuz kardeş?
Atımızı iki level yaptıktan sonra karbon oltanın eşyalarını alacağım. Karbon olta yapacağım. Bir de o şekilde deneyeceğim. Umarım parayı boşa harcamış olmayız. Bu arada madalyona sekiz M dokuz yüz K verdim. Kendimiz düşürmekten daha mantıklı. Hani çünkü kendimiz düşürmeye uğraştığımız vakitte başka şeyler yaparak bence bu dokuz M'i çıkarabiliriz.
Vay canına!
Ben görevi yapayım. Sonrasında karbon oltayı halledelim. Bu arada balıkçılık kılavuzu buraya takılıyormuş. Buraya gelmiyormuş. Onu öğrendim.
Son dört yüzlüğe gelirken Gül Batur birinci, Şah Batur sondan geliyor. Gül Batur birinci, Şah Batur geliyor. Gül Batur birinci geliyor. onuncu yıl Gazi koşusunu Süleyman Atlı'yla Gül Batur alıyor. Gül Batur alıyor.
Atımızı iki level yaptık. Bu arada eskiden oklarla nereye gideceğimizi gösteriyordu. Artık göstermiyor. Şu haritadaki görevler yüzünden nereye işaretlediğini bulmam epey zor oldu. Bir balıkçıyı işaretledi, kabul etmedi. Sonra şu ışınlayıcının yanında bir nokta vardı. Oraya gittim, kabul etti. Şu an atımız iki level.
Halal olsun dayı oğlu.
Karbon oltanın eşyalarını almaya gidiyorum. Umarım batmayız. Karbon oltayı yaptım, geldim. Şu şekilde. Ama tipi birebir aynı. Herhangi bir şekilde bir şey değişmiyor. Yani bu görseldekiyle elimdeki aynı değil. Sanırım dolandırıldık.
Va! Dolandırıldım la!
Bu balıkçı, şerefsiz balıkçı bizi dolandırdı muhtemelen. Dur bakalım, bir tutmayı deneyelim. Herhangi bir etkisi var mı? Çünkü buradaki seviye kırk dört yazıyor. Bu seviye herhalde şans faktörü mü neymiş? Bir bakalım. Ben biraz tutayım, size hasılat hakkında bilgi vereyim. Totalde dört yüz tane falan solucan harcadım. iki tane yabi yengeci elde ettim. Bir tane de altın sudak balığı elde ettim. Diğerleri ne kadar para ediyor bilmiyorum. Bu palamut da para ediyormuş sanırım. beş canavar veriyor. Fakat bunların fiyatlarına bakacağım. Para etmeyenleri aynı buraya attıklarım gibi atacağım çöpe. Yayın balığı, ızgara gökkuşağı falan bunlar bir işe yaramayan balıklar. Yani S P falan veriyor. Karbon olta işe yarıyor. Hoş. Devam edelim. Bence yani buradan para kazanabiliriz. İki tane yabi yengeci elde ettik. Tanesi yirmi M falan ediyor sanırım.
Öyle çok severim. Bunu öyle çok severim ki.
Bu kral yengeçlerinin tamamını kendim elde etmedim. Az önce bir arkadaş vardı burada. Bana yedi tane kral yengeci ızgarası verdi. Tanesi bir M ediyor falan dedi. Ona teşekkür ederim. Bu şekilde devam edeyim. Hasılat artarsa yine videoya girerim. Karbon oltayla balık tutmaya devam ediyorum. Gerçekten çok karlı. Şu şekilde çok karlı. Yabi yengeçlerinin tanesi şu anda pazarda en düşük yirmi iki M'e satılıyor. Ve ben totalde şu anda altı adet tuttum. iki adet burada var. dört adet burada ızgara halinde var. Bir de şu hamsileri falan tutuyorum. Bunlar da ufak tefek para ediyor. Altın sudak balığı olsun. Ee, yılan başı balığı.
Yaramın başı.
Zargana. Bunlar da ufak tefek para ediyor. Yani bir M, yedi yüz K, e, altın sudak balığı dört M kadar ediyor. Şu şekilde balıkları açmadan ızgara yapıyoruz. Çünkü açtığımız zaman yok olma ihtimali de var. Böyle bu şekilde direkt olarak ızgara hale geliyor. Izgara sudak balığı. Sudak balığını niye tutmuşuz ki? Onu atalım yere.
Hamsilerde totalde hani böyle, e, altmış yetmiş tane olduğu zaman para eder gibime geliyor. Çünkü millet pazarı hep toplu bir şekilde koymuş. Az miktarda şey veriyor çünkü X veriyor. Ee, yüzde on, yüzde on X değil, Dex veriyormuş bu.
Sen bildiğin malsın.
Ee, millet altmış yetmiş tane falan koymuş. Muhtemelen bunu ninjalar versus atarken basmak için alıyor. Ee, Para ediyor. Ufak tefek para etse de bizim için okeydir. Yani hani zaten biz çöpçülükten geldik buralara. Ki çöpçülük yapmaya devam edeceğim. Gerçek mesleğimi asla bırakmayı düşünmüyorum. Ama balıkçılıkta iyi para var. Şu karbon olta otuz gününü tamamlayana kadar bence buradan zengin oluruz gibime geliyor. Şu şekilde balıklarımı kızarttım. Ve şu Bilge Kral'ın sembolleri de para ediyordu diye biliyorum. Onları da saklayacağım. Şu yabi yengeçlerini de kızartalım. Totalde altı tane yabi yengeci, dört tane sevimli balık, yirmi tane hamsi, on bir zargana falan filan bir şeyler var. Ee, çok da fazla vakit harcamadım buna. Yani şöyle söyleyeyim, bir dört beş saat balık tutsak gerçekten iyi gelirler elde edebiliriz. Çünkü zaten bir yabi yengeci yirmi M ediyor. Şu an sadece şu, e, altı tanesi yüz yirmi M ediyor. Neredeyse karbon fibere verdiğimiz parayı çıkardık gibi bir şey. E, bu arkadaşımıza da selam olsun.
Selamun aleyküm aleyküm selam.
Balık tutarken bana yazdı. Finok üç. E, videodaysan selam söyle dedi. Kendisine selam söyleyelim. Ben devam edeyim. Artı basacağım itemler vardı. Daha doğrusu artı basmak istediğim itemler vardı. Bakalım itemlerini toplamaya paramız yetecek mi? bir won yetmiş yedi M paramız var. Aşağı yukarı iki won paramız var. Bir bakalım iyi bir artı basma envanteri oluşturabilecek miyiz? Ona göre tekrardan geleyim. Ama biraz daha balık tutmak istiyorum. Biraz balık tutayım, sonra o işe gideyim. Balık tutmaya biraz daha devam ettim. Şu anda dokuz tane yabi yengecimiz var. Diğerlerinin de adetleri bu şekilde. Yabi yengeci gerçekten çok az geliyor. Yani bu kadar etmesi normal. Yani, e, çok hızlı hızlı at çek at çek at çek yapıyorum.
Devrim, sinerji, devrim.
Ve geldiği zaman tutamama ihtimalimizin de olması balığın neden bu kadar fazla ettiğini açıklıyor. Bir de şu ton balığı mı öyle bir şey geliyor.
Delel tonla pilavını.
Onu serbest bırakınca böyle bir özellik geliyor. Hani şöyle söyleyeyim. Serbest bırak tuşuna bastığınızda iki ihtimal var. Birinde bu altmış dakikalık bonusu veriyor. Diğerinde de bir slow yiyorsunuz. otuz dakikalık bir slow geliyor. Kıyafetleriniz ıslandı falan diyor. Diğer seçeneklerde kes diyorsun. İçinden olta çıkma ihtimali varmış. Diğeri de garanti olarak bir tuş daha var. Yem olarak kullan diyor sanırım. O da beş dakikalık garanti şu bonustan veriyor. Her ihtimalde beş dakikalık bonus veriyor.
E, bu da sanırım şey, e, ton balığı bonusu balığı çekme ihtimalini arttırıyor.
At yalanını sikeyim.
Yani ya bir yengeci geldiğinde tuttuğunuz takdirde kaçma ihtimalini düşürüyor. O şekilde ben gideyim bakalım bir pazarı gezeyim. Şu di- diğer balıkların çünkü ne kadar ettiğine bakmadım. Bu arada bir de bu deniz kızı anahtarı çıkıyor. Bu da sanırım bir M ediyordu tanesi. Onları da tuttum. Sandığı pahalı bunun, anahtarı ucuz diye biliyorum. O şekilde yani balıkçı olma yolunda ilerliyoruz. Yani balıkçılık iyi. Güzel. Çöpçülük ve balıkçılık arası git gel yaparız. Bu arada ay ışığı eventi vardı. Fakat ona katılmadım. Neden katılmadım? Çünkü ay ışığı benim gördüğüm kadarıyla Örümcek Zindanı üçte çok fazla kasıyorlar YouTube'da gördüğüm kadarıyla. E benim hesabımda orada kesemez. Yani birinci köyde belki yeni bir hesap açıp onunla düşürebilirdik ama ne kadar düşer onu da bilmiyorum. Yani genelde hilecilerin eventi haline gelmiş durumda şu anda ay ışığı.
Ağlama hadi oyna.
İnsanlar zaten sürekli alttan yazıyor. Yani hileciler yüzünden ay ışığı kasamıyoruz tarzında yazılar çok görüyorum. O yüzden ben balık tutmaya devam ettim. Bence iyi yaptım. Çünkü en azından ya bir yengeci biriktirdim. Bunların tanesi yirmi M, az para değil. Ve şuradaki balıkları sattığımız zaman muhtemelen, e, bu oltaya verdiğimiz para çıkacak. Çok mantıklı bir hareket yaptık. Yani bir gününü bile harcamadık oltanın. Ve neredeyse parası çıktı. Bence mantıklıymış. Yani karbon olta gerçekten çok kazançlı. Tabii ki birazcık sabırlı olmanız da lazım tutarken. Yani öyle hemen her attığınızda <laughs> hani yengeç gelmiyor. Hızlı hızlı at çek at çek at çek yapmanız lazım. Bir kısımda yoruyor ama. Neyse. Ben gideyim bir sağa sola bakayım. Bir değerlendirme yapayım. Döneyim size. Balıkçı Beygir pazara indi. Şu anda bir planım var. Para kazanmak için bir plan daha yaptım.
Bunlar yine bir plan düşünüyor.
Beşgen kalkan planımı hatırlıyorsanız tutmuştu ve parayı kazanmıştık. Şimdiki planım ise şu altın kolyeleri ve gümüş kolyeleri artı basmak. Onun için kurt postu artı topladım. Kurt postu artıların ucuz olanlarını pazardan çektim. Şu anda iki tane istediğini varsayarsak her birine otuz üç tanesini artı basabilecek kadar kurt postu artımız var. Ama en büyük problemimiz artı sekiz itemi olan şu kırmızı bir tane kurdele var. Mijunklardan düşüyor. O itemin tanesi şu anda pazarda, hemen göstereyim. Şuraya kuyruğu yazınca çıkıyordu sanırım. Evet, kırmızı domuz kuyruğu kurdele. Tanesi sekiz M. sekiz M üç yüz. Yani toplularda da bir şey fark etmiyor. Yani toplu aldığınız zaman da altı buçuk M'e falan denk geliyor. İlerleyen sayfalarda. Çok pahalı bir item. Bunu yan hesap açıp kendimiz düşürebilirsek inanılmaz derecede büyük paralar kazanırız. Yani gümüş kolyenin şu anda artı dokuzu düzü kaç para ediyor hemen bakalım. Gümüş kolye diyelim. Tıklayamadık.
Gümüş kolye artı dokuz. Şu anda gümüş kolyenin düz artı dokuzları iki buçuk won'a kadar çıkıyor fiyatları. Yani iki buçuk won müthiş bir para. Eğer ki kendimiz düşürebilirsek artı dokuza basma itemi de çok uygun. Şu süslü saç tokası, bunlar uygun. Zaten kurt postunu ayarlamıştım. Süslü saç tokası diyelim. Evet, zaten bu çok uygun bir item. Yani on tanesi dokuz M falan. Çok bir para değil. Ee, onun dışında bir de istediği item kurt postu artı. Altın kolyeyi de göstereyim, artı dokuzu kaç para ediyor. Belki altın kolye basmayabilirim. Ama o da çok para ediyor. Ee, yani aynı itemleri istiyor. Gümüş kolye yeteri kadar bulabilirsem muhtemelen altın kolyeyi basmam. Gümüş kolyeyi genelde artı beş olarak satıyorlar. Artı beşi pazarda ne kadar var bakalım. Yani şu şekilde var. Yani bunlar zaten bu fiyatlardan alınmaz. Biraz bende var elimde tuttuğum. Bunların artı dördünü artı altısını falan bulabilirsem, ee, gümüş kolye basarım sadece. Ama eğer ki bu fiyatlarsa yanına da altın kolye sıkıştırırım. Ben bunları toplamaya çalışırım bir ara. Gideyim önce bir hesabı yapayım. O hesapla Mijung kesip aşağı yukarı on beş ile on sekiz level arası yaptığım takdirde, e, Mijung'lardan o itemi düşürebilecek güçte olacaktır. Gideyim o hesabı yapayım, sonra geleyim. Yan hesabımı açtım. Kasılmaya başladım.
Ben boş işler müdürüyüm.
Bu hesabı amacım on beş on altı level yapmak. Sonra gideceğim Mijung'ları keseceğim. O kırmızı kurdeleden düşürmeye çalışacağım. Kırmızı kurdelenin drop durumu nasıldır bilmiyorum ama tanesi sekiz M ettiğine göre demek ki zor düşüyor. Bir deneyeceğim. Eğer ki gerçekten düşürebilirsek inanılmaz derecede kar ederiz. Yani tanesine sekiz M verip artı basarsak zarar etme ihtimalimiz çok yüksek. O yüzden tanesine sekiz M vermeyeceğim. Hatta eğer ki öyle bir durum olursa artı basmaktan bile vazgeçerim düşürmezsek. Çünkü tanesine sekiz M demek her artıda iki tanesine totalde on altı M demek. iki tane istiyor diye biliyorum. Eğer ki bir tane istiyorsa daha iyi. Ona bir bakacağım. Ben şu hesabı birazcık level kasayım, sonra geleyim. Yan hesabı kasarken yere iki tane kargı düştü ama bunlar artı basmaya gelmedim. Asıl olarak artı sıfır kaplan plaka bin beş yüz E P'li düştü. Kendisine zırh düşürdü yan hesap. Ballı bir hesap. Ballı başladı.
Bal mı sürdün? Tatlı geldi.
Bunu artı altıya basabilirsem üzerine giyeceğim. Oradaki Mijung'ları keserken gerçekten işini görecektir. Önce zırhı basalım. Sonrasında da şu kargıları basarız. Kargıların bu arada hem artı yedi hem artı sekiz hem artı dokuz itemi var. Vardı elimde yani. Eğer ki geçerse artı dokuza kadar yürüyeceğim. Hadi bakalım kaplan plakayı artı altıya yürüyelim.
Gel el gibi durma, O güneş gibi ruhuma.
Harika. Artı altı oldu. Bunu bu şekilde bırakacağım. bin beş yüz E P olması gerçekten büyük bir artı. Fark ettim ki bu yan hesapla farklı şeyler de kasacağız. Yani sadece kurdele değil. Kargılar mesela bizim için gerçekten büyük bir artı. Orada kargı düşüyor. Bu kargıları biriktirip artı dokuza basarsak ciddi paralar ediyor. Bunun yanında şu kurdelenin fiyatı çok yüksek. Bunu mesela kargıya kullanırız. Artanları satarız. yüz kremi de aynı şekilde. Çok fazla para etmiyor ama o da düşüyor orada. Çile de düşüyor. Bunu tabii ki ben daha öncesinde yerden çöpçülükle bulmuştum bunları ama yani yeni hesabımızda bunları düşürebiliriz. Hadi bakalım kargılara da yürüyelim. Umarım bir tanesi dokuz olur.
Burada sokaklar fazlaca dar, kovalar memurlar. Kekem kovalar fazlaca.
İlki yandı. Artı altıya geçmedi. İkincisini artı altıya basıyorum. Artı altı oldu. yediye de yürüyelim bakalım. Umarım yedi olur. Bence bu artı yedi olursa dokuz olacak ya.
Sen avucunu yalarsın, avucunu ne?
O da yandı. Neyse, problem değil. Şu anda bu zırhımızı götürüp, e, o yeni çarımıza vereceğim. O çarla Mijunk'ları farmlamaya başlayacağım. Bu arada yerden bunu buldum. Umarım para ediyordur. Para ediyorsa bunu pazara atacağım. Diğer hesaba geçip hemen geliyorum. Gümüş kolye basma fikrimiz vardı. Onu şu anlık erteledim.
Sen döneksin.
Çünkü aklıma daha basit yolla para kazanma fikri geldi. Bu fikir şu. Abonos küpe basacağım. Zaten düşürdüğümüz başlangıç el kitapları vardı. Orklardan düşürdüğümüz ork dişleri vardı. Bunların üzerine tabii ki ek yapmamız gerekecek. Yani istiridye de elimizde vardı ama üzerine yine de ek yapacağız. otuz iki tane değerli taş parçası buldum pazarda uygun. Onu aldım. Şimdi üzerine eklemem gereken sadece, e, artı dört abonos küpe. Çünkü otuz iki tane deneyebileceğiz artı beşe. Onu bir ayarlayayım. Abonos küpeleri toplayayım. Önce artı altıya atalım. Sonra artı yedi itemlerini toplayalım. Öyle sekiz dokuz diye diye. Bakalım kaç tane artı dokuz abonoz basabileceğiz. Tanesi bir won'un üzerinde ediyor. Zaten bir won yirmi eme biz kendimiz artı dokuz abonoz küpe almıştık. Yani bir won'dan hesaplarsak dört beş tane çıkarırsak iyi bir para eder. Bir bakayım ben, toparlayayım abonoz küpeleri, sonra geleyim. Pazarımızda biriken parayı da alacağım. Abonoz küpe biraz topladım az önce. Çünkü bu para bize lazım olacak. Paramız bitiyor. Hem çöpçü hem balıkçı beygiriniz demirciye geldi.
Ne iş olsa yaparım.
Önce bu abanozları artı dörde basacağım. otuz iki adet artı dört olduğunda hepsini artı beşe atacağım. O vakitten itibaren tekrardan üzerlerine bir abonoz küpe eklemesi yapmayacağım. Zaten tam otuz iki tane başlangıç el kitabı, otuz iki tane de değerli taş parçamız var. Ben hızlıdan başlayayım. Buralara atlayacağım. Çünkü sıkılırsınız. Artı yedi artı sekize atarken sizlere gösteririm. Belki burayı hızlandırırım, bilmiyorum. Ya da keserim komple. yirmi altı tane artı dörde geçti. Bence ben bunları eksik almışım. Video kaydından bakarım ama sadece üç tane yandı. Muhtemelen ben yirmi beş olarak saydım. Çünkü otuz beş olarak hesaplamıştım aldığımı.
Matematik hocanı s**.
üç tane yandı. yirmi altı tane var. Demek ki eksik almışım. Gideyim devamını alayım. Şunu otuz ikiye tamamlayayım, geliyorum. Evet, otuz iki tane yaptım. Tekrardan bir sayayım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz iki. Bunları hemen hızlıca artı beşe atayım. Sonra artı altı yapalım. Artı beşe yirmi üç tane geçti. Bence çok fazla fire verdik. Bu kadar vermemesi gerekiyordu. Fazla yandı. Umarım artı altıda aynı performansı göstermez. Başlayalım, artı altıya atalım. Artı altıya daha az bir fireyle geldik. Totalde üç tane yandı. Şu an yirmi tane artı altı abonos küpemiz var. Bunları artı basmak için itemlerini almam lazım. Sonrasında diğer demirciye gideceğim. Şurada bir yerde bir kuyumcu daha vardı. Bu abimiz biraz fazla yakıyor. Yani ne kadar saçma bir düşünce olursa olsun ben bu totemi yapacağım.
Ya bunlar batıl inanç.
Diğer arkadaşa gideceğim. İtemleri toplayıp hemen geliyorum. Bahsettiğim demirci arkadaşın yanına geldim. Bal kabağı manzarası içerisinde abonos küpelerimizi artı yediye atacağız. Örümcek gözlerini edindim. Bunlara kaç para verdiğimi hatırlamıyorum ama totalde herhalde bir on on beş M civarı bir şey harcadım şu kılçıkla ikisine. Kılçığın zaten on üç tanesi elimde vardı. sekiz tane kılçık çektim. O şekilde basıyorum bunları artı yediye. Burayı hızlandıracağım. Umarım artı yediye bir on tanesi geçer.
Bas bas sızım olayım.
Abonos küpelerin hepsini artı yediye attım. Şöyle gördüğünüz gibi hiç artı altı kalmadı değil mi? Bakayım hemen. Sadece üç tane yandı. Gerçekten güzel bir performans.
Performans krem.
Şu anda on yedi tane abonos küpemiz var artı yedi. Artı sekiz itemlerini toplayıp geliyorum hemen. Ork dişlerini ve istiridyeleri topladım geldim. Artı yedi abonozlarımızı artı sekize sallayacağız şimdi. Umarım şu on yedi tane içerisinden bir yedi sekiz tane artı sekize geçer. Yani temennim o. Bu arada vonumuzu bozdurdum. Ork dişlerine gerçekten çok para gitti. Onlusuna sanıyorsam yirmi M verdim. Tanesini iki M verdim, evet. Umarım bunun parasını bu abonos küpelerden çıkaracağız. Başlayalım. İlkini basıyorum artı sekize. İlki geçerse devamı da olur diye düşünüyorum. İlkini basalım. Bastım. İlki yandı. Evet, nasıl başlarsa öyle gider diye düşünüyorum.
Serdar, hissediyor musun?
Hepsi yanacak belki de. Artı sekize bir beş altı tane almamız lazım. Umarım ilk artı sekizimizi şu anda alırız. Basıyorum ve ilk artı sekizimizi aldık. Çok güzel. Bunu şöyle ayıralım şu arka tarafa. İkinci artı sekizimizi basacağım. Bence bu geçecek. Bunu basacağım. Bas. Evet, ikincisi de artı sekiz oldu. Çok güzel. Artı dokuzu zaten kaç tane bassak paramız çıkıyor? Sanırım iki tane artı dokuz bassak fit oluyoruz. üç tane basarsak kâra geçiyoruz.
Şöyle artı sekizi basayım. Bir tane daha. Geri kalan kısmı da hızlandıracağım. Muhtemelen hepsini artı sekize basarken izlerken sıkılırsınız. Şöyle kendi dokuz abonozumla basıyorum ve yandı. Burayı hızlandırayım.
Bas bas sızım olayım. Yaz yaz yazım olayım.
Abonozların hepsini sekize salladım. Şu anda kaç tane geçmiş? on bir tane artı sekize geçti. Bence müthiş bir performans.
Harika.
Yani artı yediden artı sekize on yedi tane salladık. altı tanesi yandı. Geri kalan on bir tanesi artı sekiz oldu. Bunların itemlerini toplayayım geleyim. Bize istiridye ve ork dişi artı lazım. Hemen kapıp geleyim, onları dokuza sallayalım.
Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Ork dişini ve istiridyeyi aldım. on bir istiridye, yirmi iki, yirmi üç tane ork dişi artı. Bal kabağı manzarasında abonozlarımızı dokuza atacağız. Her geçen abonoz bir won şeklinde düşüneceğiz. üç tane geçse kafidir. Fazlasına da tamamız. Okeydir, hiç sıkıntı yok. Fazla fazla geçsin. İlkinden başlıyorum. Alt taraftan. Şu efsunlu olan dokuz olursa güzel olur. Sattığım kişiye bir tane arttırma hediye etmiş olurum. Başlıyorum. Şöyle totemimizi yapalım. Kendi abonoz küpemizi şöyle bir dokunduralım. Artı dokuz olalım. İlkini basıyorum. Bastım ve yandı.
Batıyoruz galiba.
İlki yandı. Az önce de ilki yanmıştı. Devamı güzel olmuştu. Şimdi ikinciyi deniyorum. Umarım bu geçer. Aralarından mutlaka iki tane almamız gerekiyor ki zarar etmiş olmayalım. Bastım. İkincisi de yandı dokuza.
Batıyoruz galiba.
Üçüncüsü deniyorum. Tarihin en şanssız videosu olarak, artı basma videosu olarak yani tarihe geçmek istemiyorum. Lütfen en azından iki tane veya üç tane geç. Rica ediyorum. Bu da yandı. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Yakma ulan demirci. Kelini seveyim senin.
Saçlarını hangi şampuanla yıkıyorsun?
Lütfen yapma böyle şeyler. Lütfen yapma böyle şeyler. Beygiri üzme. Beygiri üzme lütfen. Bu da yandı. Hepsi yanacak herhalde. Yeter ama. Bir tane daha deniyorum. Umarım bu dokuz olur. Basıyorum. Hadi. Evet, ilk dokuzumuzu aldık.
İşte bu be!
Oh, derin bir oh çekelim. En azından tarihe geçmeyeceğiz. En azından tarihe geçmeyeceğiz. Basıyorum. Bir tane daha. Bir tane daha almamız lazım. Bir tane daha almamız gerekiyor. Bu da yandı. Kaç tane kaldı? beş tane kaldı. Şu ana kadar altı tanenin içerisinden bir tane geçti. Şu beş taneden de matematik hesabı olarak bir tane geçmesi lazım. Ya da hiç geçmeyecek. Bilmiyorum. Deniyoruz. Bir tane daha basalım.
Hadi. Evet. Bir tane daha dokuz aldık. En azından şu anda iki won geldi. Harcadığımızı çıkarır. Harcadığımızı çıkarır. Problem yok. Şimdi bir tane daha deniyorum. Bundan sonrası kar yazar. En azından biraz karımız olsun. Gerçekten çok uğraştım. Git gel git gel. Dolap beygirine döndüm. Normalde beygirim, dolap beygiri oldum. Lütfen. Evet, bir tane daha yandı. Şaşırıyor muyuz? Şaşırmıyoruz. Şaşırmıyoruz. Şu kendi abanoz küpemizle basalım şuna. Tıklıyoruz. Ve yandı.
Duydunuz mu lan? Kına yakın amına.
Gerçekten abanoz küpe basmak bizim harcımız değilmiş. Kar ettik diğer şeylerden ama bundan kar edemeyeceğiz gibi gözüküyor. Bir tane daha basıyorum. Bu da yandı. Sonuncu dokuz olsun. Sonuncu dokuz olsun. Bizim olsun. Hadi bakalım. Bastık onu da. Evet, çok güzel. En azından şurada üç won var. Girerken bu işe iki won civarı paramız vardı. En azından iki won yine kârdayız, olsun. İyidir. Hoştur.
Çok hoşdur.
Bastığımız abanoz küpeleri pazara attım, geldim. Şimdi balık tutacağım. Biraz paraya ihtiyacımız var. Abanoz küpelerin o kadar hızlı satılacağını zannetmiyorum. Çünkü pazarda çok fazla var. Herkes birbirinden fiyat kıra kıra fiyatı azaltıyorlar.
Pazar orospu.
Bu şekilde pazara koydum. Ee, zaten burada birikmiş ya bir yengecimiz falan vardı ama bunları biraz daha biriktirip pazara atmak istiyorum. Yani toplu para gelince o keyfi yaşamak istiyorum. Şu anda yine biraz balık tutacağım. Burada bu arada videoyu sonlandıracağım. Bir sonraki videomuzda yaptığımız balık hasılatını sizlere gösteririm. Video hakkında önerileriniz varsa bana yorumlarda bildirebilirsiniz. Eğer ki videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.